Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan.
Ben de Batuhan.
Ben de Emre.
Bugün sizlerle birlikte duyuru videosunu çekiyoruz.
Aynen öyle.
Duyuru, duyuru videosu çekiyoruz.
Duyuru videosu yapıyoruz bugün.
Birden <laughs> söyleyemedim. Ee, bugün nelerden bahsedeceğiz? Yeni seriler ve yeni ya işte okul falan hayatı. Onlardan bahsedeceğiz size bugün. Ee, videolar neden gelmiyor onlardan bahsedeceğiz biraz da.
Aynen. Yok abi, benim videolarım geliyor.
Yani sen de geliyor, ben de gelmiyor işte.
Günde iki video atıyorum ben.
<laughs> O sıkıntı, ben çok çalışıyorum kanka bir de. Annem babam çalış diyor.
Ben de kanka ben de yatmadan önce yedi buçukla dokuz arası çalışıyorum.
Annem babam çalış diyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bunu zaten e, S Heroes videosunda söylemiştim. E, çalışmam lazım, iyi bir liseye gitmem lazım. Kendime inanıyorum, çalışıyorum. Emre, Emre, Batuhan, ben zaten sekizinci sınıf öğrencisiyiz.
Aynen öyle.
Ee, Emre ile bizim derslerimiz iyi. Aslında Batuhan'ın da çok iyi.
Benim derslerim yok daha.
Ee, şimdi seriler hakkında konuşalım. Şimdi bu konuyu kapatalım da. Arkadaşlar burada video beş dakika ya da üç dakika olabilir.
Aynen.
Onu ayarlayacağız bakalım. Ee, yeni seriler ne olacak şimdi beyler?
Ee, LOL. Yani LOL, LOL siktir zaten. Şey Minecraft kesin.
<laughs> Minecraft e, Survival Games ya da normal mini games'ler gelecek zaten, biliyorsunuz her zamanki oyun.
Tüm mini gamesler yani
Ya nerede ama tüm demeyelim,
Aynen öyle.
çekebildiğimiz, sevdiğimiz yani zevk aldığımız tüm mini gamesler gelir.
tüm demeyelim, tüm demeyelim. Mini games'ler çekebiliriz. Mesela Herobrine Chamber gibi.
Aynen.
Ee, başka neyden bahsedelim?
Ay-
Ee, bir de dediğimiz gibi LoL gelecek ve arkadaşlar bu arada C S G O'da alabilirim.
Aynen ben de alabilirim bak.
Evet, aynen.
Ee, Batuhan yeni bilgisayar alacak. Emre yeni bilgisayar alacak. Emre zaten çok güzel bir bilgisayar alacak.
Ben, ben kötü mü alacağım şimdi?
Ee, yo yo sen de iyi alacaksın kanka. Ee, o anlamda söylemedim. İnşallah alırlar. Hep birlikte video çekeriz. Dediğimiz gibi işte sadece bu bu dönem böyle geçecek ama T O'dan sonra şunu bilin ki videolar gelmeye çok, yani çok video gelmeye devam edecek. Her zamanki gibi devam edeceğiz video gelmesine. Ee, amacımız iyi bir kanal olup, e, iyi bir kanal olup iyi bir şekilde YouTuber olmak. Değil mi beyler?
Aynen öyle.
Bu arada
Aşağı,
Size yani size
Emre yeni başladı. Emre yeni başladı bu işleri.
aynen.
Yani yeni yeni ama dediğimiz gibi devam ediyoruz.
e, aşağıda da Emre'nin kanalından sonra
Her, her, herkesin kanalını bulabilirsiniz. Aşağıda ben paylaşacağım zaten.
aynen,
Biz biraz acemiyiz yani.
Ya acemi alabiliriz ama kanka ya bütün kalbimle inanıyorum, ben iyi bir kanal olacağımıza inanıyorum. Bunu söyleyeyim
aynen,
Aynen.
yani.
aynen.
Size zevk, oyunları zevkle, videoları zevkle izleteceğimize.
Yani bilerek videoları komik yapmaya çalışıyoruz çünkü gülün, eğlenin yani, sırf oyun izlemeyin. Yani dediğim gibi ama, e, şu an arkadaşlar hatta LoL'de page yapıyorum.
Aynen.
LoL videosu gelecek. Birazdan LoL videosu çekeceğiz Emre, Batuhan, ben. Ee, başka ne diyelim beyler?
Ne diyelim? Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yo yo öyle tamam bitirmeyelim oğlum. Zaten üç dakikalık bir video oldu neredeyse şu an. Ee, ne, ne diyelim başka?
İşte dediğim gibi yeni şeyler gelecek. Ee, yeni arkadaşlar bu arada yeni premium da alabilirim. Onu söyleyeyim. Doğru düzgün bir premium yok şu an. Ee, alacaktım ama birkaç dolaydan olaydan dolayı alamadım.
Aynen öyle, o da yeni pre- Bir de ben elli aboneden sonra şey premium hesap vereceğim, onu da söyleyeyim.
Çekiliş yapacak.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de çekiliş yapabilirim yüz aboneden sonra. Bunun da duyurusunu yap yapmış olayım. Emre senin bir duyurun var mı kanka? Sen de söyle. Ona göre bitireyim. Emre.
Emre sessiz çocuk abi. Yine daldı hayallere.
Heh.
Boş ver.
Ha, <laughs> Emre geldi. Emre kanka.
<laughs> Abi.
Son dediğin bir şey var mı kanka? Duyurum. Var mı?
Videolar başlıyor.
Yani devam edeceğiz bakalım. Zaten arkadaşlar şurada bir ay iki ay kaldı.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Daha biraz daha sabrederseniz bizim için çok iyi olacak.
Aynen, az sabır.
Onu diyelim.
A- aynen.
Az sabır. Biliyorsunuz sabır her şeyin çözümüdür. Ee, diyelim yani.
<laughs>
Öyle diyelim. <laughs> Ya, neyse
<laughs> Neyse bitir videoyu, kapat.
Bu arada biz de Mertcan, Mertcan'la ben de şey kardeş kanal olduk.
tamam hadi kapatalım.
Onu söyleyeyim.
Evet tabii ki de biz kardeş kanalı derken kanalı birleştirmedik yani, onu diyelim size. Sadece e, iyi bir kanal olmaya başlayacağız.
Aynen.
E, şimdi bitireyim kanka beyler videoyu. Neyse arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.